Rol aldığı projelerdeki başarısıyla adından söz ettiren sevilen oyuncu Tolga Sarıtaş ile modacı Zeynep Mayruk dört yıldır gözlerden uzak bir ilişki yaşıyor. Yazın nikah masasına oturmaya hazırlanan çift sade bir törenle nişanlandı.
Gerçekten içtiğim en güzel kahve.
on dört Şubat'ta ilk adımı atan Tolga Sarıtaş, sevgilisine evlilik teklifi etti. Sarıtaş teklifin ardından ailesiyle Mayruk'un ailesinin yaşadığı İzmir'e giderek önce isteme, sonra da nişan töreni yaptı. Aile arasında sade bir organizasyonla nişanlanan çiftten Sarıtaş siyah takım elbise tercih ederken, modacı Mayruk da beyaz dantelli ve transparan takım giydi.